Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TÜBİTAK dergilerini sizlerle sizlere göstereceğiz. üç, üç artı yaş için arkadaşlar. Bir sürü oyun çıktı içinden, inanılmaz inanılmaz oyunlar çıktı. İçi böyle arkadaşlar, meraklı minik.
Oyunlarını bir daha göster istersen. İçindeki bütün çıkan oyunları.
Tamam anne. Teker teker şöyle.
Teker teker göstermene gerek yok.
Tamam. Şurada. Arkadaşlar bunlar böyle. Daha hiç bilmediğimiz oyunlar arkadaşlar. Daha hiç oynamadım. Ben de çok heyecanlıyım okumak için.
Ailece oynayacağımız oyun.
Ailece, ailece oynayacağımız oyunlar arkadaşlar. Şöyle. Bu, bu da buraya böyle arkadaşlar resim çizmek için. Görmüyor.
Tamam, diğerine geçelim istersen.
Tamam. Kalsın şurada bu. Arkadaşlar bilim ve teknik. Arkadaşlar bu da
Öbürüne geç istersen önce.
şu.
Diğer şu bilim ve çocuk olanı.
Tamam. Bilimle çocuk arkadaşlar. Türkiye'nin Türkiye'nin insan ilk uzay görevlisi Alper Gezeravcı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size oyunlarını göstereceğim. Gel. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar. İlk önce oyunlarını gösterelim. Arkadaşlar bunlar böyle. Arkadaşlar çocuklar burada böyle. Gergedanın bacakları.
Böyle kartlar bunlar.
Evet arkadaşlar. Kartlar. Burada işte böyle. Arkasında hiçbir şey yok.
Bunları da oynayacağız ailecek.
Alalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bunları da ailecek oynayacağız. İçi arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar.
Diğerini göstermedim.
Ay diğerini unuttum. Diğeri hangisi? Şu.
Hı hı.
Evet arkadaşlar burada bu da bilim ve teknikle alakalı arkadaşlar. İçinden iki tane poster çıktı. Biri böyle, biri de böyle arkadaşlar. Okumak için onları da duvara yapıştıracağız arkadaşlar.
Bunları da duvara yapıştıracağız.
Okumak için çok heyecanlıyım. Zaten ben uzayla ilgili şeyleri çok seviyorum. Bu meraklı minik dosyası. Bu bilim teknik dosyası. Bu da bilim çocuk dosyası arkadaşlar.
Bunları yapıp içine koyacağız dergilerimizi.
Evet. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.